Oo, harmoni. Evet Erhan abi.
Evet, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet Erhan abi. Geceyle ilgili konuşmak istediğin var mı?
Evet, söyle. Geceyle ilgili konuşmak istediğim hayırlı olsun. Çok güzel bir organizasyon. Salonda dolu. Daha nice nice başarılar, nice kazılar. İnşallah böyle güzel güzel kazıyacağız. Yanında pervelde de olursa daha iyi olacak.
Bervel de kalmamış ya.
He, kalmamış.
Erhan abi.
O zaman sıkıntı.
Sıkıntı var mı? Öyle merhaba.
Merhaba abi, nasılsın, iyisin?
Teşekkürler. Sen de iyi misin inşallah?
İyi, çok şükür, sağ olasın.
Geceyle ilgili konuşmak istediğin var mı?
Valla çok güzel abi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Evet Zeynep Hanım. Abi da benim yeğenim. Abi önce öpeyim. Yeğenim <laughs> bizim köyün kızı da ama başka köyün gelini. <laughs>
Bizim köyün kızı Emmoğlu.
Emmoğlu, geceyle ilgili konuşmak istediğin var mı?
Geceyle konuşacak hiçbir şey bulamıyorum çünkü çok heyecanlı, çok güzel şeyler var burada. Bütün köylülerimiz burada çok şükür. Herkesi görüp mutlu olduk.
Allah kısa kes.
Hele dur.
Serbay abiye de başarılar diliyorum.
Hele dur. Serbay abiye de başarılar dile. Ha buyur.
Konuş konuş.
Ne?
Derneğin şeyini konuş. Adam çekin la.
Ona yok ayarlayamadım. Git baksana bir.
Ya canlı yayın söyle bir şeyler.
Evet abi. Geceyle ilgili konuşmak istediğin bir şey var mı?
Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun.
Oraya bakarak konuş.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Bir geldim de ki bir daha gelmeyeceğim.
Ya Allah'ını seversen ya. Öyle şeyler söyle.
Ya bırakmıyor ki bu.
Bıraksana adam rahat rahat konuşsun.
Ertuğrul.
Ya öyle dur abi, burada bizim köy.
Ha bunlar hep bizim köylü bak.
Bak. Bizim köyün enişteleri, enişteleri.
Tanımadığın varsa söyle.
Bizim köyün bunlar kral ya. Bunlar her zaman her gecede buradadırlar. Evet. Eniştem.
Merhaba Dinçer Bey.
Merhabalar. Geceyle ilgili konuşmak istediğin var mı eniştem?
Teşekkür ederim. Geldik, eğleniyoruz. Her şey için teşekkür. İnşallah gazeti yiyeceğiz.
İnşallah. Evet enişte.
Valla geceniz hayırlı olsun öncelikle.
Allah razı olsun.
Her şey çok güzel. İnşallah daha güzel olur.
İnşallah.
İyi eğlenceler herkese.
Teşekkürler. Ha bunlar da bizim köyün kızları. O da onlar da bunun kızı. Ha bu da bizim köyün kızı. Ha bu da benim yengem. Ha bu da kızları. Yenge sen geceyle ilgili konuşmak istediğin var mı?
Ne diyeyim, ne diyeyim, çok güzel bir şey.
Hayırlı olsun de ya, Allah Allah.
Hayırlı olsun, çok güzel.
Canım kız.
Birlik beraberlik oluyor.
Bak yengemin kartları da elinde.
Yani. Sabırsızlıkla annem bugünü bekliyor. Aynen.
Nasıl?
Sabırsızlıkla annem bugünü bekliyor.
Tamam.
Evet Sakine abla.
Buyur canım.
Orada konuştun ayrı, bir de gecede. Geceyle ilgili konuşmak istediğin.
Hayırlı uğurlu olsun, çok güzel. Devamını bekliyorum. Çok yanaştırma da.
Ses duyulmuyor, evet, uzaktan çekim. Ya sen her yerden güzel görünürsün, boş ver Allah'ını seversen.
Çok güzel, evet. Böyle gecelerde işte yıllarca görmediğimiz akrabalarımızı görüyoruz. Sağ olun, var olun. Onlar için geliyorum zaten.
Niye he diyorsun ya?
Evet.
Evet Sayın abla.
Çok güzel gecemize geldik. Hayırlı olsun. Hem de Finike'den.
Teşekkür ettim he.
Nereden? Bir uçtan bir uca.
Bak Finike'den gelen bir kişi daha var. Sana koyanı kaç canım sende. Yönetici, evet Handan Hanım.
Buyurun, çok teşekkür ederim.
Mecel verir ne de şey de konuşmadı. Hele konuş hele Allah'ını seversen. Geceyle ilgili. <laughs>
Geliyor ama ben gel.
Ha. Evet şimdi konuşalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Ta Karasu'dan gelme, biraz yorgunum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Gecen seyre kalsın. Allah hemeşe bu günleri nasip etsin.
Amin inşallah. Teşekkürler, sağ olun. 10 lira ayarladın mı? Şey git de onu bir çap bir bas da çıksın yazıya. He. Merhabalar. Çocuk bilgisayarı uyku modunu almış da. Uyku modunu almış. Gelir şimdi. Evet. Eniştem, gecemize hoş geldin. Merhabalar. Bizim geceyle ilgili bir şey konuşmak istiyor mu?
Geldik bakalım, göreceğiz.
Ağabey merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş geceyle ilgili bir şey konuşmak istiyor mu?
Ne konuşuyorum ama?
Ya hayırlı olsun de ya.
Hayırlı olsun.
Çok güzel eğleneceğiz falan filan bir şeyler. Ağabey merhaba.
Merhaba.
Hadi görüşürüz.
Nasılsın, iyisin? Baban nasıl? Gene özlüyoruz.
Genç abi merhaba.
Merhaba köylüm.
Canlı yayındayız. Geceyle ilgili bir şey konuşmak istiyor musun?
Ne diyeyim vallahi, köylülerimi gördüm bir hoş oldum. Devamını diliyoruz yani.
Hele İstanbul'a da hoş geldin hakikaten. Sen yazın gidip kışın gelirsin. Yazın köy çıldır, kışın İstanbul'a mi?
Evet, onlar nasıl yazın oraya gelirler, biz de kışın buraya geliyoruz.
Evet, kışın buraya gelirsiniz.
Yapacak bir şey yok.
Sefa geldin, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İnşallah gecemiz de güzel olur.
Güzel olur inşallah. Biz de
İnşallah kazası, güzeli kazasız belasız geçmesi.
o yüzden buradayız.
He.
Köylülerimizin içinde olduğumuz için çok mutluyuz yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet kardeşim.
Buyur abi.
Konuşmak istediğim bir şey var mı? Önce Karoslav'ın önce köyünde eniştesi.
Vallahi ben de öncüllü sayılırım biliyorsun. Annem öncüllü, dayılarım falan.
He.
Allah böyle günlerimizi eksik etmesin.
Amin. Amin. Teşekkür ederim.
Diyeceğim o kadar abi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah.
Genç abi. Ya hanımına bir tane resmini at da bana şu sayfaya koyayım.
Tamam.
Bir tane resim, profil resmi yok mu senin? Eski resim olmuyor. Evet başkanım. Konuşmak istediğin bir şey var mı?
Yok, başkansın.
Şöyle döneyim. Yeğenim sen konuşacak mısın?
Yok amca.
Evet. Başkanım.
Derneğimize hayırlı uğurlu olsun. Nice senelere, nice 15 senelere.
Eyvallah, eyvallah. Nice 15 sene.
Beraber, mutlu mesut.
Teşekkür ediyoruz. Evet, sen de kardeşim başkandır. Bir şey konuş daha iki kelime.
Güzel bir gece. Herkes burada. Herkese çok çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kirvan ne haber?
Sağ ol, hoş geldin.
Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Merhaba. He, merhabalar. İzmir'den midir? İzmir'den mi?
İstanbul Kartal.
Ha, İstanbul'da. Bak canlı yayındayız.
Selamlar.
Hacer biraz sonra izler.
Hayırlı olsun.
Nilüfer abla da izler şimdi.
Aynen.
Selam söyleyin. Hadi hoş geldiniz. Tuncay abi böyle kolay kolay bir yerlere katılmıyor ama. Tuncay abi canlı yayındasın. Geceyle ilgili konuşmak istediğin bir şey var mı?
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Çok
Teşekkür ediyorum.
Seneye görüşürüz inşallah.
teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Köyümüzün en güzel günü.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Ah başkan da burada. Hele dur, benim bir emimin oğlu var ya burada. Ağabey. Öncelikle hoş geldiniz. Canlı yayındayız.
Hoş bulduk efendim.
Geceyle ilgili konuşmak istediğin bir şey var mı?
Sağ olsun. Gençler sağ olsun yapıyorlar, bize geliyoruz.
Teşekkürler. Hoş geldin.
Ben Orduluyum ama her sene geliyorum.
Ben Orduluyum ama arkadaşlarım için her sene geliyorum geceye.
Sefa geldin, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, köyümüzün damadı. Damat da iki kelime konuşsun ya.
Hoş bulduk.
Kotas ismi nedir şimdi?
Sabah oldu.
Ha, sabah oldu, sabah oldudan.
Artık biz de katılıyoruz. <laughs>
Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Sizin konuşmak istediğiniz bir şey var mı?
Hoş bulduk. Memnunuz. İyi ki gelmişiz.
Hoş geldiniz. Teşekkürler. Başkanım.
Merhaba canım.
Merhabalar. Evet. Bizim yönetim zamanımızda, yönetimde olduğumuz zaman başkanımız. Evet başkan, bu geceyle ilgili bir şey konuşmak istiyor mu?
Vallahi geceler de gitgide daha çok güzelleşiyor. Toplumumuz artık bu şeyde bilinçlendi. Toplumdan önce gençlerimiz zaten bu şeyi yönlendiriyor. Görmediğim bazı insanları gördüm, burası da olacak dedim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ettim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Murat işten yetişemeyecek. Yani onu sana yaparken Murat dedi ki
Sercan torunun mu?
ben
Maşallah, maşallah, maşallah. Allah bağışlasın. Allah analı babalı büyütsün. Ha ha, dedeler şöyle gelin hele dede.
sen ne bak?
Ha, hala dur, hala dur.
Sen ne bakıyorsun?
Ha, ha iki tane dede.
Sen ne bakıyorsun?
Biraz yanaş ya, böyle yanaş.
Dede yok, dede yok.
İki dede bir torun.
Dede yok, baba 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 baba.
İki dede bir torun maşallah. Allah nazarlardan korusun.
Maşallah.
Hocam merhaba. Geceyle ilgili konuşmak istediğin var mı?
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Aha da davul zurna çaldı. Ha orada bir tane daha yekli var, orada bir yekli var. Merhabalar, hoş geldiniz. Ha orada bir yekli vardır hele.
Benim dişlerim yok, beni güldürme.
Ya tamam, güldürmüyorum, tamam.
Yok, yok. Dişlerini çektirmişim.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Beni güldürme.
Ya bizimkiler nerede? Oyna bak.
Dur dur dur. Evet emmoğlu.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Eyvallah, teşekkürler. Selamünaleyküm Hacı abi.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Şimdi ben canlı yayın yapıyorum. Seni şimdi köyden görüyorlar. Geceyle ilgili konuşmak istediğin bir şey var mı?
Vallahi diyelim, hiçbir konuşacak bir şeyim yok. Herkese uzun ömürler dilerim.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Size Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun, sağ olun. Hoş geldiniz. Evet Gürsel Başkan. Hoş geldin evvela.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Geceyle ilgili konuşmak istediğin bir şey var mı?
Valla emeklerine sağlık arkadaşların. Köylerimizi bir araya getirdiler. Var olsunlar. Hemişe böyle bir günlere biz de Cenab-ı Allah fırsat nasip etsin inşallah. Selam söylüyorum herkese. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ocağın 17'sinde de sizin kaz geceniz var.
Evet. Evet. Geceye bekliyoruz tüm köylerimizi.
İnşallah hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Nevzat abi. Ne diyorsun? Ha Nevzat abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Canlı yayını da yakaladım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz, sağ olasın. Görüşürüz abi.